Abone olmayı da unutmayın. Bye bye. Abone olmayı. Diyem yapın.
Ne yapacaksın şimdi?
Diyem oynuyorum doymayacağım da.
Evet.
Bakın. Al.
Döneceğim.
Al. Ben çekeyim.
Hadi diyem oynuyorum.
Anne.
Ya hadi ben oynayacağım.
Al. Bir dakika.
Çıkacağım.
Anne.
Ay.
Ver. Sen git. Sen git.
Dadacığım da.
Sen oyuna git. Sen onu oyna. Hadi gidelim. Hadi annem. Ya baştan.
Başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime oynayacağız. Slime. <laughs> Slime slime. Tabii bu slime'ın birazcık ışığı var. Çok güzel. Neyse biz bu slime'dan mantı yapacağız bugün. Başka bir gün. Ama biz şimdi slime'dan pasta yapalım.
Çatır çatır çatır.
Çatır çatır çatlatalım hadi. Bakın çok güzel açılıyor. Ay, damlayacak. İçine. Siz biz bu slime'la çalışırsak. Başka sefere de bu slime'ları. Geçen gün yapamamıştım. Üzgünüm. Geçen gün mantı yaparken hızlı kapatmıştık. Yani arkadaşlar sazı bitti. O yüzden sazı bittiği için de yapamadık.
Bakak mı?
Ama biz neyse ki bugün sazını çok arta ettik. Ama bakar mısınız?
Sesini.
İlk bir böyle kalp şeklimiz var. Bunumuz var, kaşığımız var. İlk bir böyle görüyorsunuz ki kaşığımız.
Açsana lan. Aç aç. Şunu duysun siz aç.
Işık mı?
Arkadaşlar bakın. Birazcık yaklaştırır mısın? Evet, bakar mısınız?
Evet arkadaşlar.
Slime'ımı göster. Slime'ımı gösterir misin? Bakın arkadaşlar.
Açsın aç diyorum sesini müzik duysun.
Arkadaşlar slime'ıma bakar mısınız? Neyse birazcık yaklaştı. Slime'ım gösteriyor. Arkadaşlar gerçekten bu slime'ın hali çok güzel. Şimdi